Hepinize merhaba arkadaşlar, ben by enes. Bugün sizlerle Farming Simulator iki bin yirmide yepyeni bir mod videosuyla tekrardan karşınızdayım. Zaten şu an ekranda görüyorsunuz. Külüstür araba modu. Arabanın tam modelini hatırlamıyorum. Şurada bir simgesi var ama tam modelini bilmediğim için külüstür araba diyeceğim. Şimdi araba mükemmel. Hani hiç kusur yok diyebileceğimiz kadar kusur yok. Camların yansımasından tutun da eskilik hissine kadar gördüğünüz gibi paslı bir araba. Şimdi görüntüsü, dış görüntüsü şöyle böyle e, pick-up tarzı bir araba. İçine gelirsek şu şekil, içi muazzam güzel ya. Böyle uğraşılmış bir mod. Şöyle e, emniyet kemerleri, el frenleri de, yani aynadaki kırıklıklara kadar her şey düşünülmüş. Şöyle bir arkaya da bakalım. Gaz pedalları falan çalışmıyor. Bu pek de çalışsa da çalışmasa da bir şey değiştirmiyor zaten. Hani eskilik hissini o kadar iyi veriyor ki çok kendinizi bir çiftçi havasına sokabiliyorsunuz. Çünkü hangi çiftçi altında Ferrari ile çiftliğine falan geliyor ki? Değil mi? Şöyle geliyorsunuz falan çiftliğinize. Ee, peki bu modun indirme linki, kurulumu, cart curtu nerede? Hemen bu videodan sonra paylaşacağım onları da. İndirme linkiyle kurulumunu tek bir video şeklinde. Bu, bunu da indirme linki olmayacak bu videoda. Onu söyleyebilirim. Sadece böyle bir, bu sadece bir ufak bir tanıtım videosu gibi. seksen, seksen bir, yani seksen beşe seksen beş basıyor ya. Hız testi de seksen beş. Şöyle bir daha dönüp bir hız testi yapmak istiyorum. Dikiz aynasına kadar kırıklık efektini vermişler. Böyle çamurlu ayaklarla girildiği çok belli arabanın içine. Yani o hissi verdi bana. Başarılı bulduğum modlardan. Bu arada eski traktör, eski biçerdöver modların hepsi gelecek. Bir gün arayla tabii ki de hepsi gelecek. Sözünü verebilirim şu anlık. Çünkü buldum yani buldum sayılır. Şimdi bir hız testi yapalım. yüz yirmi basıyor diye tahmin ediyorum. Eski olmasına bakmayın. Bu kaportanın altında çok mükemmel bir motor yatıyor. Şu amortisörler de hani gıcır gıcır, arabanın sağ sol, sağ sol manevralarından anlayabilirsiniz. Sağ sola yatıyor araba. Şöyle şeridimizden gidelim. E, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş altı, şu şekilde bir düz ayarlayabilirsem seksen beş. Az önce tam tersinde bir yüzü gördüm ben ya. Tekrardan bir deneyeceğim bu şekil. Kaç yazıyor bir ona da bakayım. Arabalar. Resmi de var bu arada. yüz yirmi basıyor diyor. Ne oldu?
Bu arada bu arabadan hani modlu olduğu için iki tane aynı anda alırsanız mod sapıtabiliyor. Şu an bu mod kusursuz olabilir ama bir tane daha bu arabadan alsam arabanın üstü kaybolacak. Çünkü mod sapıtıyor. Şöyle zaten gördüğünüz gibi mod sapıtıyor ama bir şey patladı galiba. Neyse. Ama diğer arabayı satarsak bu şekilde mod yine düzeliyor, sapıtmıyor. Yani verebildiğim kadar detayını veriyorum. Mod bu şekilde. Umarım videoyu da beğenmişsinizdir. Ee, fazla uzatmayacağım. yüz yirmi basıyor. Yani yüz yirmiyi ben gördüm oyun içinde. Az önce çıkamamış olsak da videoda. Ee, sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.